Bir sürü yen oldu.
Vale görevlisiyim. Oradan rastgele yürüyordum. Burada az bir işim vardı yukarı doğru. Canım sıkılmıştı biraz da. Rastgele o arkadaşın kediye dönüp tekme attığını gördüm. Artık kayıtsız kalamadım çünkü çok kötü bir durum abi hayvansever olarak. Çok üzüldüm yani. Gerekeni yaptığımı düşünüyorum.
Ne yaptın kardeşim?
Doğru bir şey değildi. Yakaladım. Kaçmaya çalıştı. Hani özür dilemeye çalıştı ama bir anlamı yoktu yani benim için o saatten sonra. Ya kavga esnasında aslında hiç sesim çıkmadı. Onun da bir sesi çıkmadı. Yani tek şeyi yalvarıyordu yani. Beni bırak, beni bırak, bir daha yapmayacağım falan diye. Kalktı koşarak kaçtı gitti yani. Mesela o kadar yakınlaştık. Herhangi bir alkol kokusu falan da almadım. Şu anlık iyi durumu şurada kendisi. Ve 2 gün falan buraya gelmedi zaten kedi. 2 gün sonra evet. 2 gün sonra biz yine yemek, mama falan verdik. Yine buraya alıştı her zamanki yerinde yine sağ salim oturuyor. Genelde buranın kedisi. Çocukluğumdan beri burada abi. <clears throat> Bu çok kötü bir durum ya. Hani çok kötü bir durum. Hani bunun mesela insana yapılmış olarak görülmesi lazım devlet tarafından. Hani sen bana burada yara verdiğinde sen 10 sene ceza alıyorsan o kediye yara veren de 10 sene ceza alması lazım. Yani eşit olmamız lazım abi. Daha önce yok karşılaşmadım, o yüzden bu kadar kinliydim. Karşılaşsam belki direkt alırdım onu. Hani yine aynısını yapardım belki. Yani kırardım kafasını gözünü ama yine de bir şekilde polis çağırıp polise verirdim. Şahıs şikayetçi olmadı. Gerçi o günden beri de buradan geçtiğinde görmedim.